Ben şunları almaya geldim.
Fatmagül. Murat çok korktu değil mi?
Zorla yatırdım ama iyi şimdi.
Sen iyi misin?
Gözümü kapatınca o pisliğin yüzünü görüyorum. Evime ayak bastı. Koluma dokundu yeniden. Ama iyiyim. Yılanın yuvasına çomak soktum ama korkmuyorum.
Fatmagül, ben onlardan biri değilim.
Bin kere söyle belki inanırsın.
Onlardan biri olsam bunu niye yapsınlar? Hala arkadaşlar olsam bunu yaparlar mı?
Hala.
Onlar senden korktuğu kadar benden de korkuyorlar. Çünkü benim sana bir zarar vermediğimi biliyorlar.
Sakın bundan istifade etmeye çalışma, fena olur.
Onlar bizim ne yaşadığımızı bilmiyor ki. Birlikte hareket ettiğimizi düşünüyorlar. Daha da tehlikeli olacaklar.
Biz diye bir şey yok.
Sen bunu görsen de görmesen de biz seninle aynı taraftayız.
Değiliz, hiç olmayacağız. Kendini temize çıkarmaya çalışma.
Asla! Sen beni affettim desen de benim vicdanım asla temizlenmez.
Demeyeceğim zaten.
Tamam, suçluyum. Seni koruyamadığım için. Ölünceye kadar da kendimi affetmeyeceğim. Bunu bin kere söyledim. Ne olur anla. Anla ki ben onlardan biri değilim. Keşke bana güvenebilsen. Çünkü ben sana zarar vermem. Veremem.
Efendim Meryem abla.
Her şeyi öğrendim ben Kerim. Ne olacak şimdi?
Anlamadım, neyi öğrendin?
Senin bana anlatmadığın her şeyi. O pisliklerin suçunu örtbas etmek için nasıl satıldığını. Fatmagül de biliyormuş ha para alıp sustuğunu. İyi kızmış vallahi. Yüzüne bakıyor yine. Ben olsam tükürmeden geçmezdim yanından.
Abla!
O gece Yaşaranların çiftliğinde herkesin içinde sordum sana. Bana doğruyu söyle dedim. Korkma bu adamlardan dedim. Meğer sen korktuğun için değil, para aldığın için susuyormuşsun.
Öyle bir şey yok!
Bana onların hikayelerini anlattın. Niye korudun onları ha? Niye yalan söyledin?
Tamam. Tamam, sana her şeyi anlatacağım.
Tabii ki anlatacaksın. Yarın geldiğimde gözümün içine baka baka anlatacaksın her şeyi. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana da, bana da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.